Bu düzen böyle devam edemez.
Yıkıldı. Yuvam su alıyor gibi. Şurada bir şey koptu sanki.
Ben de zannediyorum ki onların sırlarından onlara bir tuzak örmüşüm.
İstediğin zaman.
Meğer kendi ailemin sır tuzağı.
Benden beklemeni isteyemem.
Büyük bir heyecanla devam eden Veliaht Kars'a taşındı ve bu yeni dönemin başlangıcını da bizlere göstermiş oldular. Bu süreçte geçmişe dayalı bazı olayların aslında gelecekte ne kadar sıkıntılar yarattığını bizlere gösterdiler. Şimdi onları çözmek için Kars'ta büyük olayların olacağını da görmüş olacağız. Her ne kadar Yahya'nın annesi intikam almak istese de saldırmaya devam etse de ilk başlangıçta Zülfikar Ağa'nın büyük problemler içinde kalması, hatta onun hastalığının ilerlemesi ise seyirciler tarafından büyük bir korku sardığını söylemiş olalım. Ama Yahya Derya için bazı şeylerden artık vazgeçme noktasına gelecek. Çünkü Derya'nın hamile oluşu ve bu çocuk Yahya ile Timur'u tekrardan yan yana getirerek diziye de bir yön vermiş olacak. Bu süre zarfında olayların gidişatı ise farklı olurken bu birlik ise aileye güç getirecek. Timur ve Reyhan arasındaki ilişki güzelleşirken yeni bir dönemin başladığını da görmüş olduk. Şimdi efsane ilerleyen dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.